Evet arkadaşlar, bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi bir günlerden Perşembe. Saat dokuzdan itibaren maralfalfalarımız geldi. Kargodan aldık ve yerlerine diktik. Kaç tane geldi? Sayalım. on tane geldi, evet. Sırayla aralık, belli aralıklarla yine videolarını çekeceğiz. Gelişimlerini birlikte takip edeceğiz. Güneşi arkamıza alalım. Şu maralfalfamızda hafif bir sorun var. İnşallah yeniden filizlenecek. Filizi kopmuştu. Bunda iki tane. Bunda mıydı? Diğerinde. İki tane kardeşleme var şimdiden. Hemen dipte görünüyor. İkinci kardeşi de var. Belirli aralıklarla videomuzu çekeceğiz. Bir daha çekeceğiz. Gelişimlerini hep birlikte takip edeceğiz. Buranın toprağı hayvan gübresiyle dolu bir toprak. Daha önce koyun barınağımızdı. Koyunları sattık. İki yıl koyunlar burada yattı arkadaşlar. Toprak yüzde ellinin daha üzerinde bir hayvan gübresi barındırıyor. Toprağımız gevşek. Hayvan gübresi bol. Kimyasal gübreler de verdik. Hiçbir eksiği yok. Güneşi de bol. Daha sıcak bir ortam oluşsun diye üzerine naylon da çekeceğiz. Koyun barınağından kalan malzemelerle şöyle bir sera yaptık burada. Kuzey tarafı üç metrelik bir duvarla kaplı. Diğer yönlerin hepsi açık. Ve inşallah maralfalfa memleketimize, Ahlat'ımıza faydalı bir bitki olacak. Buradan Fazlaları alıp diğer yanlara da ekeceğiz. Boylandıktan sonra fidelerimize yapacağız. Hepsini fideyle kapladıktan sonra önümüzdeki sene götürür bir tarlaya ekeriz inşallah.